Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Stardew Valley 23. bölümündeyim. Gece deprem olmuş. Allah Allah, ilginç. Tamam, gece depremi olmuş. Hemen bir gece depremi olmuşken biz hava durumuna bir bakalım. Nerede deprem oldu ki? İlginç. Açık güneşli bir havamız var. Güzel. Hemen şöyle tarlamıza bir başlayalım. Tarlamızı bir sulayalım. Her gün bu artık rutinimiz olacak bizim. Her gün sulayacağız burayı. Şöyle hemen hızlı hızlı sulayalım. Zaten gübreli toprak yaprak. Gübreli toprakla beraber daha hızlı büyüyeceklerdir. Şöyle hızlı hızlı bir sulayalım. Şöyle 10 numara şekilde bir sulayalım. Edelim. Su bitti. Suyumuzu bir dolduralım. Akşamdan enerjimi fazla tutmaya çalışıyorum. Fazla yani salaksızdan bitirmek istemiyorum. Yani biliyorsunuz ki 440-440 yiyecek yoksa benden. Onun olmasını da istemiyorum ben. Şöyle olabildiğince hızlı bir şekilde burayı da yapıp bitirelim hemen. Sonra hayvanlara bakacağım zaten. Çünkü benim bir gelir kaynağım var. Mayonez. Mayonezle geçinmeye devam edeceğim. Bu neymiş de öyle. Üstümden de hemen bulut geçti. <laughs> Biraz karardık. İyi, tatlı tatlı şöyle yaptık burayı. Güzel. Ay lan, yanlış yere döktüm. Daha suyumuzu dolduralım. Şöyle güzel güzel yapalım. Bugün neler yapacağız hiçbir fikrim yok. Hani bir bakarız, olmadı. Hani kendime bir dizayn yapmadım. Şu gün şunu yaparız diye. Şimdi şöyle şuraları bitirmekle uğraşıyorum. Şimdi bitirelim. Ondan sonra bir bakalım. Hem de mesajımız da var zaten. Saat zaten 8'i 20 geçiyor. <clears throat> Biraz millete de şey yapacağız. Hani erteleyeceğiz, millete bir şeyler de yapamayacağız. Ve yağmurlu bir gün gördüğüm anda direkt ben madenin dibine gideceğim. Hani ya da kışın gitmeyi düşünüyorum madene. Çünkü yaz dönemini ve ilkbahar dönemini iyi bir şekilde geçireceğiz. Güz dönemini de güzel bir şekilde geçireceğiz. Yani kışın pek bir işimiz kalmıyor. Aslında kışın burada hiçbir işim yok. Zaten kışın yazın yaptığın şeylerle geçinebiliyorsun. Kışın bir madeni artık ilerletebiliriz. Şu anlık bir şurayla ilgilenelim. Şu an işimiz bitti. Güzel bir şekilde. Bugün balığa gidecektik. Balık oltamızı aldık zaten üstümüze. Dünden zaten balık tutacağımı söylemiştim.
Şimdi bir şeyimiz var mı? Yok. Güzel. Burayı kapatalım. Şu mesaj atan kimmiş bir bakalım. Kasabadaki yurttaşların yardım ettiğini duyuyorum. Herkes müteşekkir duruyor. Sana bu ayın en iyi komşu ödülünü bir miktar nakit ile birlikte veriyorum. Böyle devam et. Başkan demiş. Aa, bir tane daha gelmiş. Bu utanç verici. Şans getiren mor şortumu kaybettim. Sana söylüyorum çünkü sana güveniyorum. Şortumu bulursan ihtiyatla bana getir. Güzel bir ödeme yapacağım. Peki. Şortu kaybolmuş. Galiba denize falan düşürmüş olabilir. Şu köpeğimizi bir sevelim. Bir içerideki hayvanımıza bakalım. Zaten alabalık çorbamız var. Bunu içtikten sonra fişek gibi olacağız. Ne de bu tavşan şeylerim benim. Gel la buraya. Deli. Bir tane yumurtamızı vermişler yine. Aferin onlar. Şu yumurtalar da istiyor muydu acaba? Yok, büyük yumurta istiyormuş. Yani hayvanlarımızı daha çok sevmem lazım benim. Şimdi aslında bir şeylerin miktarını öğrenmek istiyorum. Yani tavukların bir fiyatını tekrardan bir öğrenmek istiyorum. Şu şeye de bir bakalım. Şuraya da bir gidelim bak bakalım. Şuraya da hemen bir bakalım. Yarasalar ne getirmiş ne götürmüş. Aa, bir tane erik getirmiş. Güzel. Aa, bu erik şey değil mi? Anam. Aman tanrım dedim. Güzel güzel güzel. Yarasalar bana ne güzel çakar eriği getirmiş. Erik mi? Ha, çakal eriği. Güzel. Olur olur olur. Tavuk alabilirsem tavuk alacağım. Ya da bir fiyatına bir bakayım. Tavuk fiyatı ne kadarmış? Zaten bugün balıktan dolayı bir para kazanacağım. Olmadı yarın alırım. Hemen bir geçelim. Bir şurada Marnie teyzemiz vardı. Marnie teyzemize bir gidelim. Marnie teyzemize uğradık. Hayvan alalım diyelim. Kaç aymış? 800 gold. Tamam, bir tane de tavuk gönderelim. Hem tavuğumuzda Cici ve Cece yazmıştık. Bunu da Cucu yazalım. Cici, Cece, Cucu. Jojo olacak diğeri de. <laughs> Tamam, cucumuzu gönderdik. Cucumuz orada bir takıla dursun. Biz hemen hiç vakit kaybetmeyelim. Yukarıya gidebilirim ama şurada bir yerde de balık tutabilirim. Nerede balık tutsak? Şu içeride bir tane göl var. Gölde tutalım. Hani burada gölde tutalım. Belki bizim şansımız yaver gider ve daha fazla tutarız. Bugün balıkla beraber işlerimizi yapacağız. Bir de şortunu kaybetmiş arkadaşımız. Şortunu da bulacağız. Deniz kenarına bir ara gideriz bakarız. Lan dur lan dur, o taraf değil lan. Heh. Şöyle başlayalım hemen. Tek bir can da getirmedi bana ama. Hadi hayırlısı, enerji gücü getirmedi. Olmadı salata yiyeceğim.
Bekle babam bekle. Şimdi balık avında bekliyoruz artık. Tamam, bir tane yosun geldi. Tamam, olur. Bugün akşama kadar balık tutuyoruz burada bu gölde. Gel bakayım. Oo, oo, oo. O neymiş öyle? O neymiş la? O ne abi? O ne öyle? Abi bu balık kaçar. Hayda, bayağı bir zorlayan bir balık geldi. Dur dur dur, ben tutacağım onu. Kaçamazsın. Balık sal kendini. Balık sal kendini. Gel buraya. Kaçma balık. Allah Allah, çok hareketli bir balık ya. Hop. Ne geldi? Turna balığı. Güzel. Bu balık şeyde var mı? Tutması zor ve tatlı su balığı. Okey, olur. Bayağı zor tuttum ha turna balığını. Çöp geldi. Bir tane daha gelsin. <clears throat> Ayrıca bir de halk evindeki balıkları da toparlamam lazım bu dönemde. Hani ne vardı ne yoktu pek bilmiyorum ama bir şeyler yapacağız. Balık sakin bir balık geldi. Güzel. İdare eder bir balığımız geldi. Ne geldi? Aa, daha deminki balığın aynısı. Abi daha demin benim içimden geçti lan bu balık. Hayda. Neyse. Neyse, daha demin zorlandım. Bayağı bir zorlandım. Şimdi balık tek seferde tık diye çıktı. Şaşırdım. Aslında şehre gidip şehir panosundaki yeri de görmem lazım benim ama. Onunla da bir gidelim. Şehir panosundaki yeri de görelim. Geç giderken de bir bakalım etrafa doğru. Belki bir şeyler buluruz. Şunları da bir atmak istiyorum çöpe. Bunlar benim bir işime yaramıyor. Şöyle bir geçelim. Bir şehir meydanına bir gidelim. Zaten bir tane de civciv aldık. Daha sonra civciv de büyür. İlk aldığımızda diğer şeyler de tavuklar da bayağı küçüktü. Bir tanesi zaten minicikti. Birisi de büyüktü. Ufak bir şeydi. İki tavuğumuz da şu anda çok tatlı bir şekilde duruyor. Çöpü de karıştıralım <laughs> geçerken.
Görev isteyen var mı? Bir şey isteyen var mı? Şöyle bir bakalım panoda. Var. Güzel. Bugün kimsenin doğum günü var mı? Yarın Vigent'ın doğum günü varmış. Pardon, Vigent değilmiş. Russell. Küçük kızımızın doğum günü varmış. Ona bir gideriz. Son projem için mor mantar bulmalıyım. Bana yardım edin. Mor mantar. Bende var mıydı mor mantar? Bende yoktu galiba. Sana yardımcı olamayacağım canım. Neyse, mor mantar istiyormuş ama mor mantar bende yok. Ben şöyle yukarı tarafa gideceğim. Yine kendi şeyime doğru gideceğim. Hani kendi her zaman balık tuttuğum bir yere doğru gideyim. Dönüşte zaten halk evine uğrayacağım. Halk evine bu çakal ereğini bir bırakalım. Şöyle hemen geçelim. Oo, burada bayağı kalabalıkmış da burası. Ne yapıyorsunuz dayılar siz? Burada da bir tane şeyimiz varmış. Onu da alalım. Aha, orada bir balık şeyi var. Hızlı balık tutma şeyi var. Tamam, şöyle durursak tutar mıyız? Hop, tuttuk. Aynen, güzel. Hop. Tamam, güzel. Şöyle hemen şurada balıklara başlayalım. Sazan balığı geliyor galiba yine. Buranın sazanlarına alıştık artık. Aynen. Sazanlar bize bayağı bir kar da ettiriyor. Sazan iyidir. Her zaman iyidir. Gönder balıkları, sazanları gönder. Bu da sazan geliyor galiba. En azından sazandaki rekorumu yükseltmeye devam ediyorum. Güzel oluyor benim için. Hop, 97. Şöyle sazanlarımızı tek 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 toplayalım. Oo, bu biraz büyük balık gibi mi? Değişik balık. Kefal olabilir. Hop, iri ağızlı levrek. Tamam, okey. Hop, bir tane yosun geldi. Bir tane daha çekelim hemen. Bugün şöyle bir bakınca bir şey yapmamış gibi duruyoruz ama hadi hayırlısı diyelim. Yani yine de balıklarla beraber bir şeyler yapmış olacağız. Bugünün güzelliği bir tane şey almış olduk bize. Aa dur. Bitti. Bir tane yiyelim şundan. Hop, pardon. Bir tane yiyelim. Balığa devam edeceğiz çünkü. İşte yer bir yana sönüyor. Tamam, şortunu bulacağım başkan. Bir sakin ol. Şu anlık işim gücüm var. Ben bir balıkçıyım. Şöyle her zamanki yerime doğru bir geleyim. Balık tutmaya devam edelim. Burada niyeyse balık tutmayı çok seviyorum bu köşede. Oha oha al al al.
O neymiş lan? Heh, o neydi abi öyle? O balık neydi lan öyle? O bayağı bir büyük balık geliyordu. Aha. Renkli alabalık. Yeni bir balık geldi. Sazandan sonra ilk defa gördüğüm yeni bir balık. Olur. Şimdi her mevsimde değişik değişik balıklar çıkıyor. Burada da galiba bize bu denk geldi. Bu alabalık. %1 milyon alabalık ya. Tut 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 tut. Kaçırma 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 o balığı. Kaçırma o balığı. Kaçırma o balığı. Biraz oltanın şeyini bozdum. Misinasını bozdum. Çok oynarsam bozulur tabii. Tamam, güzel. Kefal geldi. Sandığımızdan ne çıkıyor? Taş, demir çıktı. Okey. Devam edelim. Atalım bir. Çayımdan da bir yudum alayım. Hadi balığım. Hadi tatlışım. Nerede bu balık ya? Tamam, bir daha geldi. Daha deminki balık neydi öyle bilmiyorum da. Belki de küçük balıktı. Hani çok hızlı geldi gitti misinadan. Tamam, bu da geldi. Bir kefal daha. Bir aşağı tarafa doğru gidelim. Bir de o aşağı tarafta tutalım. Şimdi değişik değişik yerlerde tutmak istiyorum. Çünkü buranın da balıklar hani istediği balıkları var. İstenen balıkları ben farklı farklı yerlerde tutmaya çalışacağım. Yani olmadı denize gideceğim, denizde tutacağım. Olmadı burada tutacağım. Yani bu şekilde devam ettireceğim. Şunlarla konuşabilirdim aslında da gerek yok şu anda. <clears throat> İlişkilerime şöyle bir bakmak istiyorum. Linus bizi sevmeye başlamış. Haley bizi seviyor. Mor mantarım olsaydı şeydi birazcık iyi olurdu ama mor mantarım yok benim. Biraz da şurada balık tutmak istiyorum ben. Hop. Yim. Buradan da 3-5 tane balığımız gelsin. Hadi bakayım. Hop. Balık dedik, bozuk CD geldi. <clears throat> Takar takar çalıştırırım artık.
İşte halk evinde unutmayalım. En son halk evine gideceğiz. Giderken aslında bir tane balık da verse halk evi için bir uygun balık da verse bayağı iyi olur benim için ama galiba vermeyecek. Yani ne yaptık ne yaptık dersek bugün bir tavuk aldık deriz. İki de halk evine yardım ettik deriz. Ama işte salmıyor kardeşim ki salmıyor. Oyun bizi salmıyor. Doğru düzgün bir şekle getirttirmiyor bir türlü. Hop. Kim? Daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Hemen hemen hemen. Gönder gönder gönder. Hadi balık. Hadi cici balık. Yok. Bugün şans mı yok? Bana mı öyle geliyor? Ben anlayamadım ama balık bir türlü gelmedi. Halk evini 22.30'da falan bırakayım. Yani 10.30'da bırakayım, akşam 10.30'da. Yani buna göre iki tane falan balık daha çekeceğim. İki tane balık daha çekeyim. Ondan sonra ben direkt gideyim. Tamam, bir tane daha geldi. Mercan balığı. Farklı bir balık. Bakalım isteniyor mu mercan balığı? Güzel. Mercan balığı isteniyormuş. Hoşuma gitti. Onu da bırakırız. Olmadı. Mercan balığını da bırakırız. Hop. Bir tane yeşil yosunumuz geldi. Hemen hadi bir tane daha. Son bir tane balığımızı çekiyoruz. Ondan sonra gidiyoruz. İlk halk evine gidiyoruz. Oradan sonra direkt ben evimize koşuyoruz. Tabii balık da gelirse. Hey maşallah, balık da balık yani. Hadi bakayım. Ver iyi bir balık bana buradan. Ver kardeşim. Aferin sana. Bir tane daha mercan balığı geldi. Güzel. Biz hemen halk evine bir uğrayalım. Halk evinden sonra direkt evimize doğru gidelim. Zaten halk evimiz buradaydı. Biraz ortalık çok mu karanlık? Bana mı öyle geliyor? Ben anlayamadım ama bayağı bir karanlıktayız. Biz bunu nereden tuttuk? Özel balıkları, yengeç balıkları, deniz balıkları. Denizde tutmadık. Göl balıkları değil. Gece balıkları, nehir balıkları. Aa, bu değilmiş. Gece balıkları. Aa, gece balığıymış mercan balığı. Tamam. O zaman kömür balığıyla yılan balığını da gece gece tutacağız burada bir yerde. Okey. Başka var mı? Şöyle bir bakalım. Ton balığı, kırlangıç balığı, tilapi balığı. Bunlar bayağı bir zor olacak ama hadi hayırlısı. Şu çakar elini de vermeye çalışalım. Neredeymiş şu çakar elinin yeri? Eriğinin yeri. Eriği söyleyemedim bir türlü. Nasıl bir erikse.
Yaz meyveleri olabilir mi? Yok değil. Güz ekinleri yok değil. Nerede la bu? Hayvan yığını değil zaten. Zanaat yığını. Bu da değil. İlginç. Nerede lan bu? Şu galiba. Allah. Yanlışlıkla tıkladım. Egzotik bitkiler. Bu olamaz. Şu mu? Bu da değil. Güz yığını. Ha, buradaymış. Güz. Aa, güz meyvesi getirmişler bana. Okey. Olur. Tamam peki. Olur abi olur. Tamam, bunu da koymuş olduk. Şöyle bir bakalım. Kontrol edelim. Var mı bir şey? Yok. Güzel. Şimdi evimize gidebiliriz. Hemen evimize doğru geçelim. Mor mantar keşke olsa da getirsem sana. Ama yok ki işte, mor mantarım yok. Olursa ki yarın bir bakayım yine. Hani olursa ki getireyim. 2 gün sürüyor çünkü görevler. 2 gün boyunca duruyorlar. Ondan sonra değişiyorlar. Bulabilirsem olmadı yarın getiririm. Zaten geç oluyor demeye başladı. Şu turna balığı niye tutması zor da oldu ama. Mayonezlerimizi de almadık. Allah. Ben şu kapıyı şuraya bir yere getireyim. Burası bayağı uzak oldu. Dur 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 dur. Hemen şunları alalım. Şurayı da kapatalım. Hemen bunları satışını yapayım. Şimdi yarın bayağı da uykusuz da olmak istemiyorum. Şunları bir satalım hemen. Sat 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 sat. Bunları da satalım. Yosun kalsın. Yosunu belki kullanırız. Yosun neredeydi? Burada mıydı? Buradaymış. Tamam, okey. Şu anlık her şeyimizi tamamladık. Bugünümüz de böyle olsun. Haberine. Bu bölümümüz de böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
It's all about humanity. About humanity.